Çocuk eğitimlerini önemsiyoruz. Çocuklar düşe kalka bisiklet sürmeyi öğrenir şeklinde yanlış bir kanı var. Aslında bisiklet ilk öğrenilmeye başlandığı zaman eğitime alınmalıdır. Daha sonra edinilmiş yanlışları düzeltmek daha da zordur. Önemli olan çocukların bisiklet üzerinde durabiliyor olmaları değil, hayatları boyunca bisikleti yoldaş edinebilmeleri için temel kuralları ve teknikleriyle ilk sürüşlerini gerçekleştirmeleri gerekiyor. Kendi başına bisiklet sürmeyi öğrenen çocuklar bisikletle gitmeyi öğreneceklerdir. Ama nerede duracaklarını bilmeleri de gerekiyor. Bisiklet eğitimlerimizde önce fren sistemi ve ani duruşu gösteriyoruz ki güvenli sürüş gerçekleştirebilsinler. Çocuk eğitimlerinde çocuğun kendi bisikletinin olması gerekiyor. Çünkü çocuklar kendi bisikletleriyle aralarında duygusal bir bağ geliştiriyorlar. Çocuklarınıza bisiklet almaktan çekinmeyin. Her çocuğun özlemidir bisiklet. Özel çocuklara da bisiklet sürmeyi öğretmek üzerine çalışmalarımız var. Bu tür çalışmalarımızı web sitemiz ve YouTube sayfamızdan inceleyebilirsiniz. Özel kişilerin eğitimleri onların durumlarına göre değişiklik gösteriyor ve uzun süreli bir çalışma gerekiyor. Bu eğitimlerimizde özel çocukların ancak güvenli ve sınırlandırılmış bölgelerde bisiklet sürebileceği düzeye getiriyoruz. Şunu belirtmeliyim ki bisiklet sürmek hangi durumda olursa olsun bireylerin ruhsal ve fiziksel gelişimlerine yardımcı olacağı için özgüven kazanmaları, mutlu olmaları için en ideal araçtır. Bu tür taleplerinizi başvuru formunda ayrıca belirtirseniz ayrıntıları konuşmak için size geri dönüş yapılacaktır.